Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kahvesi'nden Yiğitel. Bugün Emre abiyle birlikte bir iş yapacağız. İki kişiyiz. Onun rengi farklı, benim rengim farklı. O bir şirkette, ben şirketsiz bir fakirim. Öyle cool çocuk Yiğitel.
<laughs> Çok davet ettim ama gelmedin. <laughs> Evet.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben de Emre.
Marslı.
Evet, Mars Trans. Hadi gidelim Yiğit. Önden sen git olmazsa
Tamam, fazla ping var ya.
80'den yukarı çıkma, birbirimize çarpmayalım. Yani hızlı koyalım en azından.
80 sabit.
80'e sabitle o zaman.
Bir dakika. Benim tır şeye sabitlemiyor. Ha, sabitledi.
C'ye basarsan 80'e sabitle, beraber kaçalım.
Abi bugün ne yapacağız?
Sen git, ben seni takip edeceğim. Bugün bir yere gidip yük alacağız önce. Haritada işaretledik. Yükümüzü alacağız. Ondan sonra beraber seninle konvoy halinde aynı bu şekilde bu sistemde ufak bir iş yapacağız. Bakalım yolda nasıl bir macera bizi bekliyor olacak.
Abi en son yola çıktığımda şeydeydim, bir şirketteydim abi. Rus'un birine denk geldik abi. Adamda hile var. Hasar almıyor. Bir sinir oldum. Kafa kafaya bir tokuştuk.
Oo,
Adamda %100 şey dayanıklılık. Bende %100 hasar.
of, kötü oldu. Sen niye oraya döndün Yiğit?
Abi benim bir fantezim var ya. İşte bam. Abi şarkı açalım bir ya.
Yiğit'in pingi şu an normal yüzlerde.
Sıkıldım.
Güzel güzel.
Ben 80 sabit.
Bir ara ping sorunu, şehrin içine girince ping sorunumuz oldu. 300'lere 400'lere çıktı. <laughs> Kötüydü ya.
<laughs> Aynen aynen.
Benim sesim iyi geliyor da mi Yiğit?
Aha.
Kötü değil yani, az falan değil.
Aa. İyi abi. Gür sesli bir adamsın işte.
Aynen. Eyvallah kardeşim.
Abi bugün en kaçı, 27'si mi?
Bugün ayın 28'i. Ayın 28'i doğru. Evet, 28'i bugün ayın.
Ha.
Ve biz saat gecenin 11'inde oyun videosu çekiyoruz. Eyvallah babacan.
Hah.
Selam veriyor bana. Sağa dönüyorsun Yiğit ileriden kavşaktan.
Buradan değil ya. Dönülmeyecek buradan.
Ben de buradan gösteriyor.
Hadi şimdi.
He.
Yollarımızı ayıracak mıyız yani?
Yo, beraber gideriz işte.
İlk o zaman seninkisine mi geçsek?
Ben şuradan
Abi Salzburg mu yazıyor orada sağ tabelasında? Innsbruck yazıyor.
Salzburg düz diyor ama.
Allah Allah. Abi sen de sağ mı gösteriyor?
Salzburg diyor. Aynen, ya da düz gidelim, devam edelim. Belki daha kestiriyoruzdur ya. Ben de sağa gösteriyor şu an.
Abi git istiyorsan sağdan sen.
Yok ya, niye gideyim, aynı şehre gidiyoruz işte. Salzburg'a gitmiyoruz. Nereye gidiyoruz? Salzburg'a gidiyoruz.
Abi bastıralım biraz ya. Böyle çok ağır gidiyoruz.
Bir 90'a çıkaralım hız limitini o zaman. Şimdi sabit bir hızla gitmezsek birbirimize çarparız. İyi de o yüzden sabit bir hızda gitmek daha iyi yani bana göre. Senin araban neydi? Scania mıydı?
Ha.
Man mı?
<laughs> Scania.
Aynen. <laughs> Scania.
Dur bakayım benzin. O sıkıntı.
Benim full. Şeyden çıkınca alırız olmazsa. Yükü aldıktan sonra alırız. Geçen o şeyleri indirdim ben. İnternetten bulduğum kamyonları falan indirdim. Otobüs modu falan indirdim. Sarmadı.
Ha.
Bir tane tır buldum güzel. Onu indirdim. İşte online olarak da kullanabilsek onları çok güzel olacak.
Aynen ya.
Onu kullanamadığım için sıkıntı oluyor. Tekrar farklı bir hesaptan girip, daha doğrusu farklı bir profil açıp oradan oynuyorum onu. Oyunun şeyi ne zaman gelecek bilmiyorum. Ben de şu an yine sağı gösteriyor ama.
Tamam bende de sağ gösteriyor zaten.
Tamam, frene bas biraz.
Abi cruise kontrolü şey gelmiş burada. Geliştirilmiş. Şey olmuş abi. Mesela yokuş aşağı inerken normalde hızlanıyordu abi.
Oo, pinge bak.
Tır iyice 90'ın da üstüne çıkıyordu.
Evet.
Şimdi cruise kontrol retardar gibi çalışıyor.
Aynen aynen.
Ses çıkıyor hatta yavaşlatıyor.
Çok doğru söylüyorsun kardeşim. Benim de dikkatimi çekti. Geçen 2 gün önce oynarken dikkat ettim. Yani hız sabitleyici alıyorum. Yokuş aşağı inerken en fazla 1 ya da 2 kilometre oynuyor. O da zaten hemen arkasından Allah bana kırmızı yandı.
<laughs>
Benim yük sol tarafta.
Benim de.
Ben buradan sola döneceğim.
Ha, oradan sonra döneceksin. Benimkisi bu.
Aynen.
Oh. Oh, bana şey geldi.
Nereye gideceğimizi de unuttum ha.
İş makinesi geldi.
Evet, Türkler var burada. Ottoman diye birini görüyorum. TR Aykut var. Korna çalıyor.
Abi neyle yazı yazıyorduk ya?
Y ile.
Abi basıyorum nedense çalışmıyor.
Y'ye basılı tutuyorsun, Enter'la kapanıyor galiba.
Çok ilginç, çalışmıyor.
Ya ben de Y'de çalışıyor ama bir de Enter'la dene, noktayla dene.
Hayır abi, enter falan değil. Normalde Y'ydi. Ben de öyle hatırlıyorum. Bir saattir tuşu kıracağım şimdi sinirimden.
Abi benim yük nerede ya, ben onu anlayamadım. Şimdi sola döndürdü, bayağı bir gezdirecek mi beni? Ne yapacak bir saniye ben. Oo, benim yük de şeyde maden ocağında.
Ha,
Yiğit sen bekle ben ya da oraya gel alınca.
geliriz ya.
Ya da bekle ben geleyim.
Bir bakayım haritaya nereden geleceğim.
Ya bir yerde
Sağ.
o benim döndüğüm ışıklar var ya dönmeden önceki, oradan sola döneceksin.
Oo, bir dakika. Buradan sağa döneceğim ben şimdi.
Yani sağa döneceksin.
Sağa döneceğim, oradan dümdüz geleceğim.
Aynen, zaten dümdüz gidiyorsun. Ben gidiyorum yükü almaya taş ocağına. Maden ocağına. Arkadaş ne yılan hikayesine döndü, büyük bulamadık ya, değil mi?
Aynen ya.
Ya Münih'te koskoca Münih şehrinde yük bulamadın ya. Bayağı da uzakmış yalnız abi taş ocağı. Maden ocağı mıdır, taş ocağı mıdır? Hemen selektörümüzü verelim ki burnunu çıkarmasın.
Hadi be kızım. Hadi be kızım, yardır.
Evet, yollardayız.
Benim yük kaç ton ya? Digger 1000 kepçe taşıyormuşum abi, 16 ton.
Kepçe mi taşıyan, eskavatör mü?
Abi kepçe.
Kep.
Bildiğin kepçe yani bu. Digger 1000. 16 ton ya hayvan.
Bakalım biz ne götüreceğiz. Ben yükün cinsine hiç bakmadım ama galiba benimki eskavatördü.
Abi seninki büyük bir ihtimalle kömür falan olabilir.
O sarı yok yok eskavatördü, ben öyle hatırlıyorum ama o büyük iş makinalarından. Abi bu nerede bu taş ocağı ya arkadaş? Hala gidiyorum ya.
Nereden de geçtik? Saati 2.
Taklaya gelmeyeyim de.
Oyundaki saati.
Abi nedense 110'u geçmiyor, onu çözemiyorum ben şu an halen daha.
O hız sınırını 110'a çıkarmışlar kardeşim. Geçen bir güncelleme getirdiler.
Abi çok saçma şeyler yapıyorlar ya.
Bir kere daha indirmek zorunda kaldım. Evet. Hız sınırını 110'a çıkarmışlar. Çünkü otobanda hız sınırı 110 ya. Hız limiti 110.
Abi otobanda sınır olmaz ki.
Yani en yüksek. Hayır, en yüksek limit 110 civarı.
Hay <laughs> şeyde diyorum ya, sınır da olmaz sanki jeti indireceğiz otobana böyle <laughs> yardıracağız jetle.
Tabelalarda. <laughs> Vallahi billahi.
Abi bak senden sonra geldim.
Evet.
Mars Trans'ı görüyorum ben şu an.
Sağa doğru dönüyorum ben buradan. Beni görüyorsan ilk sağdan döneceksin demektir. Ben yavaş yavaş geldim ya. Yük olmayınca çok az oluyor aniden.
Sen çevreci.
Ya bir de baba hız yapmak için oynamıyorsun ki oyunu ya. Ki oynuyorum. Şimdi hangi şehre gidiyorduk? Hannover'a gidiyorduk değil mi?
Lüksemburg olması lazım. Hannover'da olabilir. Hiç hatırlamıyorum abi şu an.
Bir baksana F6'dan. Ona göre
Ve Hannover Taş Ocağı.
alıyorum. İşe al dedim. Boru. Sana boru.
Abi senin korna çok şekilmiş yalnız.
Yalnız bende havalı yok bunda. O sıkıntı var. Renault'larda havalı korna yok. Paşam sen inmeseydin beni. Çek oraya sağa bir yere.
Birader yol ver bakayım. Bir de taklaya geliyormuşum, ne gülürüm yalnız.
Kepçem şekil. Önümden çekil. <laughs> Vay, elemanın da biri çıkıyor buradan. Baba bu.
Abi ben buraya neden indiğimi şu an çözemiyorum. Abi benim buradan çıkmam çok sıkıntı olacak.
Buradaki boruyu alacağım. Sen çok geçtin. Yok, çok sıkıntı olmaz aslında.
Gerçi 730 beygirlik canavar var altımda. Abi şey getirsinler ya.
Yani.
1000 beygirlik, 1200 beygirlik tır getirsinler ya.
Ne yapacaksın o kadar tırla ya? Düz duvara mı tırmanacaksın?
Olabilir abi, ben denerim ya. Sen benim <laughs> huyumu biliyorsun.
Abi ben şey mesela çok Yani otobanda mesela kafamı kızdıran olduğu zaman kovalamak için yaptım ben. Normalde single player oynarken ben hiç oyunun yani aracın motorunu hiç ellemiyorum. Aracı 90'dan yukarı çıkmıyor.
Abi bende single player'da 10.000 beygirlik motor modu var.
Hadi ben çıkıyorum yola.
İlk ben çıkayım abi, seninkisi kalacak çünkü.
Hadi. İyi tamam hadi.
Kaç ton seninki? Veya sen çık abi, ben seni izleyeceğim.
Benim 22 ton şu an.
<laughs> Sen oradan hayatta çıkamazsın abi.
Çıkarız ya bir şekilde bakacağız. Hayır ben şu an oyunun motorları falan modifiye edilmiş durumda da.
Abi istediği kadar modifiye et.
Single player oynarken yaptım.
O arabanın en fazla beygiri 630 beygir.
Oo 20 kilometre kadar düştü. İşte bunu seviyorum abi.
Oh be, bak tam devirle çıkıyor şu an.
Çekilmeyecek.
İlk defa böyle bir şey gördüm ben benim Scania'da.
Şu an takviyede.
Bak vites atmıyor, tam devir çıktı.
Takviyede şu an. Dikkat et, virajda araba var. Açıktan al. Ne açıktan aldım bak. Hızımızı ne yapalım? Kaç kilometrede gidelim? 90 mı?
Gidelim işte abi gidebildiğimiz kadar ya. Saate bakayım diyeceğim. Bakayım. Trafikte telefonla oynamayalım da.
Hızı ortalama 90'a ayarlıyoruz.
Saat abi 11'e 6 geçiyor.
Tamam. Ee, gidelim.
Abi sen cuma günü çalışmıyorsun değil mi?
Ben cuma günü çalışıyorum kardeşim. Bizim vardiyalar, daha doğrusu vardiyalı sisteme döndü.
Ha.
İş normalde 8-6 idi. Şimdi 7-3-11 çalışıyoruz. Ben 7-3'ün 3'te eve geliyorum ama.
Ulan ben de <laughs> cuma günü okullar tatil. İşçi bayramı.
Hemen sinyalimizi verelim. Ha cuma işçi bayramı değil mi? Biz cuma çalışırız.
Berbere gittim abi saçımı yaptırmaya. Adam diyor ki ben cuma günü çalışayım sen gez diyor.
He, he. Öyle olacak zaten iş dediğin. Evet, basıyoruz. Hızını 80'e ayarla.
Sollanmayacak yerde solluyorum, fantezime bak.
Sollama sollama 80 yap. Allah'tan iyi gidiyor.
Geçtim mi seni şu an?
Geçtin. 45 metre. Şeyden bakabilirsin böyle sollarken falan sağda şeye basıyorsun ya, taba basıyorsun ya. Oradan kontrol edebilirsin, ona göre önüne kırarsın.
Oo, ben biraz frene basacağım. Benim altıma sıçtı. İyi viraj.
Abi mesela şey getirebilirler bu oyuna. Bu tünellerde yankı yapma olayını. Kornayı çalınca.
Ya baba, ilk getirmeleri gereken şeyi söyleyeyim mi sana bu oyuna?
Ne abi?
Bu oyuna ilk getirmeleri şey yani diğer arabalar.
Tırlar.
Yani o oyuncu olmayan, hayır hayır oyuncu olmayan. Hani single player'daki gibi.
Ha şey. Bot.
Aynen bot. Yani onun gelmesi lazım abi. Herkes onu, yani ben onu bekliyorum şahsen. O gelse daha güzel olur. Çünkü bomboş yollarda çok sıkıcı oluyor. Özellikle tek oynarken. Yani bakalım. Bekliyoruz. Ben daha 1.12. sürümündeyken o zaman gelecek gelecek diyorlardı. Forumlarda falan hep öyle okumuştum ama benim araç bayıldı abi.
Niye?
60'a düştü, öyle kaldı.
Ha ben boşa aldım gidiyorum şu an. Kontağı da kapattım hatta.
Benim otomatik ya. Şey basit otomatik.
Abi şey almayı düşünüyorum ya para biriktirip de G27 alayım yine.
Arabaya mı al? Ben alacağım. Sordum 1035 falan dedi.
1000 lira ya.
1034. Ha, ben de yapacağım onu.
Abi ben şu an yokuş aşağı saldım gidiyorum ya.
Güzel olur ya. Ben de saldım.
Ama 80'le gidiyorum abi.
İkimiz de
Allah dalgınlığıma geldi.
Taklaya mı geldin?
Aa. Abi çok güzel gidiyor şu an ya. Vallahi çok güzel gidiyor.
Ya böyle bir oyuna da G27 şart baba. Bu oyun kaldırır onu yani.
Aynen abi ya.
Her oyunda güzel olmuyor mesela ama bu oyun kaldırır. Bu oyuna şart. Evet.
Renault'u niye seviyorum biliyor musun? Görüş açısı çok güzel aracın.
Onun şeyi var bir de abi, kutu diyor herkes ona.
Dar değil. He?
Kutu, bir de onun kutu şeklinde olanı var ya.
Aynen aynen.
Onu ben çok seviyorum ya. Abi dümdüz ya önü. Adamın kıçına kadar yanaşsam dahi hiçbir şey olmayacağını anlayabiliyorum yani.
Hı? Aa, evet. Yani dümdüz çünkü yapıştırıyorsun sonuna kadar. Burun yok arabada. Hızını çekeceğim de.
Aslında çoğunluğunda yok da onda hiç yok gibi abi ya.
Hızın kaç?
Ha ben öyle kafama göre gidiyordum, seni bekliyordum.
Tamam, yapıştıralım 80'e. Hop.
Senin araba yemiyor mu?
Yemiyor değil, frene bas.
Hadi gel geç yanıma.
Geliyorum.
O benzinlik veya hadi şansımı zorlayacağım, bugün benzin almayacağım abi.
Ne kadar benzini idare ederse alma.
613 kilometre gider diyor. Ya da 1063 kilometre diyor.
Tamam.
Hiçbir fikrim yok. Ama bence 613 kilometre, 612 kilometre diyor ya da. Aynen 612 kilometre diyor.
Beni takip et. 80'e sabitle. Ulan gene bayıldı ya. Gene Renault bu yüzden daha iyi. Doğru oluyorlar. Evet, arkana geçiyorum.
Steam'den birisi yazıyor, bakamayacağım şimdi ya.
Bakma, daha sonra bakarsın.
Bana öyle bakma. O kaçla giriyorum viraja.
Tamam, benimki bayılacak şimdi de. Hadi bakalım nasıl bayılıyor. Evet, hamamda kadınlar nasıl bayılır, benim tır şimdi bana bunu gösteriyor.
Ee,
Evet. Topla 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 topladı, kendini topladı. Sıkıntı yok.
Abi retarderin sesi çok güzel.
Evet evet.
Retarderle uğraşırken kaza yapacağım. Aha bu adamları biz görmüştük şeyde.
Drift
Münih'teydi bunlar.
Ha aynen JM klanı. Şey,
Ha.
adamlar bayağı iyi yani. Bak görüyor musun? Hepsi aynı hızda gidiyor. Sen koptun gidiyorsun birader. Durma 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 durma. 80'e sabitle, ben yetişirim sana.
Kornaya bak ya. İyi. Bu sefer de benim ping yüksek.
Aynen bazen oluyor. Evet, 80'e sabitledim ben.
Abi ne yapıyorsun?
Allah. Evet, hemen kesiciye giriyor şeyde. Yokuş aşağı geldiği zaman hızlı kesiyor.
Aynen. Retarderi çalıştırıyor hemen.
Retardere giriyor. Evet, bir tane geliyor karşıdan. İşte gitti.
Abi sen Nazilere mi özeniyorsun bu aralar?
Niye?
Abi kafa o senin fotoğraftaki abi Nazi işareti değil mi?
Fotoğraftaki ne var bu fotoğrafı var bilmiyorum ki.
Abi sen Steam profilindeki fotoğrafın ne olduğunu bilmiyor musun?
Ha biliyorum.
E abi.
Sağa dönüş var. Vallahi bilmiyorum, onu gördüm de o farklı bir işaret ya. Buradan nasıl görünüyor bilmiyorum.
Call of Duty gibi duruyor. Battlefield'a da benziyor.
Aynen yani ben o Battlefield da olabilir. Ya bakmadım, galiba Battlefield. Battlefield.
Abi Battlefield'ın var mı senin Battlefield 3 filan?
Yok ya, ben ne kadar onu Steam'den örnek falan almak lazım aslında. Ben videolarını falan izliyorum bazen.
Steam'den değil ki abi, Origin'den. Abi benim bilgisayar format atıldı, ben onu yüklemeye üşendim ya.
Ha, orijinal de olabilir. Valla.
Ha.
Onda da hesap kodu istiyor mu? Oynamak için. Olmazsa yükle bana da ver, ben de yükleyeyim ya.
Şey işte orijinde hesap var ya, işte olmuyor abi ya.
Boşuna para vermeyelim. Ha, olmuyor değil mi? Tamam, hesap kodu istiyor yani.
Olsa
Aynen o bir bakıma iyi oldu. Bir bakıma da kötü. Bak pingler düştü, gördün mü?
aynen aynen.
Senin 60'larda geziyor, benim 90'larda.
Allah yanlış tuşa bastım.
Ne oldu, uzaklaşıyor?
Çok fena uykum geldi ya.
Aynen.
Şu an yani yatağa direkt arkamda yatak direkt kafayı koyacağım yatacağım.
<laughs> Olmazsa sağa çekelim. Daha sonra devam edelim. Olmaz mı? İlk benzinliğe çekelim. Daha sonra devam edelim.
Olur abi ya. Çok iyi olur. Çok süper olur.
Çok süper olur. Çok iyi olur. Harika olur. Olur olur. Olur olur. Sen kaç kilometrede gidiyorsun? Bayağı uzaklaştın. 200 metre şurada aramızda mesafe.
Yok ya <laughs> arkadan ses geldi ondan mikrofonu kapatırken kaza yaptım. Of benzine bak kritik.
Ben şurada benzin istasyonuna gideceğim. Orada benzin al. Hem güzel bir şekilde park edelim. Ben giriyorum hemen sağdaki ilk benzinliğe.
Gir abi. Ben de arkandan hemen gireyim.
Uykulu uykulu araç kullanmak olmaz şimdi. Benim benzinim var. Ben hemen mola yerine yanaşıyorum.
Abi sence ne kadarlık alayım? Mazot pahalanmış ya. Depoyu fullledim.
Ya milyarların trilyonların var. 3 kuruş mazotun hesabını yapıyorum birader ya.
Abi cimri adam.
Al gel yanıma hadi. Park edelim. Bir de kapanış konuşması yapalım. Aslanım benim nasıl geliyor? Bak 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 bak. Tamam. Çok fazla gitme. Ha.
<laughs> Ticari bana artistik yapma. Yak bakayım uzunlarını.
<laughs> Evet, ben yapıyorum.
Dur.
Ticari. Böyle bitiriyoruz. Tamam. Yaksana oğlum.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bu şekilde bitirelim bugünlük. Daha sonra kaldığımız yerden, gerçi biz başladığımızda yükler gecikmiş olur ama yine de götürürüz herhalde, değil mi?
Beyler her zaman kahvenizi oyunla alın.
Aslanım benim.
Oyun kahvesine selamlar, iyi akşamlar, iyi geceler.